Çok tuhaf. Bu kadar kısa sürede o parayı nasıl ayarladın? Hadi anlatsana.
Fuat abim bir şey soruyor.
Neden merak ediyorsun? Benim için kaç kız mücevherlerini satar biliyor musun?
Elbette. Fuat abinin benim gibi bir kız kardeşi varsa seni de abileri olarak gören bir sürü kız vardır. Her neyse, abi bu arada sana emaneti geri verdiler mi?
Hem söyler misin o nedir abi? Ne yaptın sen? Sonuçta orası bizim otelimiz. yirmi beş milyon borç için iki milyarlık teminat mı gösterdin yani? O otel babamızın gururu.
Fuat abi yaptığı şey için çok pişman. Onu suçlamanın bir anlamı yok. Ancak her şeyi abartmak senin alışkanlığın olmuş artık.
Bu kız, onu avukat olarak mı tuttun yoksa?
Avukat değil. O benim yengem. Allah onu yıllar önce bu dünyaya yollamış. Ancak kısa bir süre önce hayatıma girdi. Hem de tamamen senin sayende.
Ne bakıyorsun? Ne kadar şanslı olduğunu mu düşünüyorsun?
Evet kayınpederim. Evet evet. Tamam. Tamam. Hemen geliyorum. Acilen Bay Ragu ile görüşmem gerekiyor. Tapuyu geri alacağım. O yüzden hemen çıkayım.
Ben de seninle geliyorum.
Ben de öyle.
Benimle neden geliyorsunuz ki? Bu pisliğe ben kendim bulaştım. Onu temizlemek de benim görevim.
Onunla gidiyorum.
Ben de geliyorum.
Sen neden geleceksin ki?
Adamlar ofisi bastığında sen yoktun ama ben oradaydım. Tamam mı? O serserilerin inine yalnız gitmesini istemiyorum.
Galiba onu duymadın. Bay Ragu'nun evine gidiyoruz. Oraya sadece erkekler girer, kadınlar değil.
Ben senin erkekliğini sevgililer gününde gördüm zaten. Küçük serseriler bile seni korkuttu. Bay Ragu büyük bir mafya babasına benziyor.
Peki sen nesin? Aa dur. Tahmin edeyim. Amazon savaşçısı mı? Senin ne kadar cesur ve güçlü olduğunu o serseriler etrafını sarınca gördüm. O zaman cesaretine ne oldu? Neredeyse korkudan ağlamak üzereydin.
Borç o kadar yüksekti ki beni dinlemediler bile. O yüzden ben de teminat olarak Barkat Royal'in tapusunu rehine bırakmak zorunda kaldım.
Barkat Royal'in tapusunu geri almamız lazım.
Hem de mafyanın kasasından.
<laughs> Müthiş vuruş. Bay Ragu, gördünüz işte. Sonunda tüm hesap kapatıldı. Artık yirmi beş milyonu da aldığınıza göre... <laughs> Acaba damadımın tapusunu iade edebilir misiniz?
elli milyon. elli milyon. elli milyon.
elli milyon mu? Ama sizinle yirmi beş milyon üzerine anlaşmıştık.
O tutar sana ödemenin vaktinde yapılacağı varsayımıyla söylendi. Ben bir iş adamıyım. O yüzden de parayı aktarmam gerekiyordu.
Ne diyorsunuz? Yani bu sürede, bu kadar kısa sürede elli milyonu nereden bulacak? yirmi beş milyonu ayarlamak bile zaten çok zor oldu.
<laughs> Sayın Bakan, nasılsınız? Sesinizi duymak ne güzel. Evet, doğru. Aha. Ne? Ha, kızımın nişanını evde yapacağız. Evet, çok mutlu olurum. Ailenizi de getirin. Öyle. Evet, görüşmek üzere.
Bay Çakivala,
Evet.
elli milyonu ayarlayın. O zamana kadar da belgeleriniz benim evimdeki kasada güvende olacak. Özel kasama koyacağım.
Bu bir iş değil, şantaj oldu.
Bence onun işi zaten şantaj yapmak.
No, olamaz. Affedersiniz efendim. Lütfen onları affedin. Onlar benim akrabalarım.
E, e, onları affedin. Onlar daha çocuk.
Kalabalığı hiç sevmem.
Evet tabii elbette.
Bu bir iş anlaşması. Ve burası çocuk parkı değil. Gelecek sefer yalnız geleceksin.
Tamam.
Çakivala'yla.
Tamam. Efendim ancak bu ceza... Efendim...
Bekle dur. Bekle.
yirmi beş milyonu zaten zor denkleştirdim. yirmi beş milyon daha nereden bulacağım ben? Bunu yapamam gerçekten.
Zaten o yüzden buradayım. Bay Ragu ile konuşacağım, merak etme. Gidin hadi. Hadi.
Hırsız, sahtekar, serseri, dolandırıcı.
Ona istediğini verdik. Buna rağmen kabul etmedi.
Abi bu insanlar böyledir. Onların prensipleri falan yoktur. Başını büyük belaya soktun abi.
Peki eğer o tapuyu geri alamazsam? Ya babam bunu öğrenirse? Zeyn, ne yapacağım ben? Ne pahasına olursa olsun benim o yirmi beş milyonu bulmam gerekiyor.
Ne diyorsun Fuat abi? O zaman aynı hataya tekrar düşmüş olursun. Bugün elli milyon veririz, yarın yüz milyon daha ister. O zaman ne yapacağız?
Bence o doğru söylüyor.
Ama yine de bu işten bir çıkış yolu bulmalıyız.
Hmm. Kuralları o koydu. Kısasa kısas. Ragu bize ihanet etti ve o tapuyu geri almak bizim en doğal hakkımız. Dürüstlük işe yaramadığı zaman biz de başka bir yol denemeliyiz.
Bugün deyimler kitabı falan mı okudun sen?
Çok komik. Fuat abi, o tapuyu çalmamız gerekiyor. Hem de Ragu'nun evinden.
Aaliya, o bir mafya babası. Bay Ragu'nun adamları her zaman hiçbir şeyden çekinmeden silah kullanıyor. Aşırı özgüven hiçbir işe yaramaz ve suçüstü yakalanırsak işimiz biter.
Peki ya eğer yakalanmazsak?
Aaliya ne diyorsun sen? Nasıl yapacaksın? Hiç hırsızlık yaptın mı? Kasayı nasıl açacaksın? Bu imkansız.
Çok doğru. Hem zaten Bay Ragu hepimizi gördü.
Önce ona bay demekten vazgeçmelisin. O bir gangster. Her neyse. E sonuçta bizim başka seçeneğimiz kalmadı. Tapuyu çalmamız gerekiyor.
Evet, bu doğru. Başka bir seçeneğimiz yok.
Ragu'nun kızı iki gün sonra nişanlanıyor. Eğer bir şekilde içeri girmeyi başarabilirsek, yani kılık değiştirerek.
Evet, bu iyi bir fikir. Tıpkı filmlerdeki gibi. Kılık değiştireceğiz.
Saçmalama Zeyn. Anlamıyorsun. O zaman bile içeri nasıl gireceğiz? Genelde çok sıkı güvenlikleri olur. Ve bu sefer bir de nişan olacak. Bu durumda güvenlik daha da sıkılaşacaktır, değil mi?
Merhaba, ben Gabbar Singh. Çok memnun oldum.
Merhaba, ben Prenses Aaliya. Çok memnun oldum.
<laughs> Biz oraya kıyafet balosu yarışmasına katılmaya gitmiyoruz. Bir nişan törenine gideceğiz.
Oraya sadece böyle insanlar geliyor. Tanıştırayım. Seri katilimiz. Tanıştırayım Çambal Kaçağı. Ve ayrıca on iki eyaletin polisi şu anda onu arıyor.
Oyun oynamayı bıraktığın zaman kendine doğru düzgün bir kıyafet al.
Ha öyle mi? Sen kendine bir bak. Beyaz atlı prens masallarıyla büyüdün diye kendini prenses mi sandın yoksa he?
Gerçek hayatta karşına beyaz atlı prens çıkmayınca ne yazık ki onların masaldan ibaret olduğunu anlıyorsun. Hı.
Senin zaten bir şey beğendiğin görülmemiştir.
Senin tavsiyelerinle karar vermek ya da seninle yaşamak kolay mı sanıyorsun?
O zaman yaşama. Kimin umurunda ki?
Seninle buraya gelmem gerçekten büyük bir aptallıkmış. Kendi hazırlığımı kendim yapmalıydım.
O zaman şimdi yap. Dükkan hala açık. Benimle gelerek hata yaptığını söylüyorsun. Aynı hatayı yapıp da benimle geri dönme.
O zaman nasıl geri döneceğim? Affedersiniz. Bunu satın almak istiyordum.
Üç bin rupi hanımefendi.
O, aa, çantamı arabada unutmuşum. E, kocam hala içeride ve eminim o ikimizin kıyafetini de ödeyecektir.
Ha, sorun değil.
İşte geldi.
Paketleyin lütfen.
Toplam altı bin rupi.
Altı bin mi? Ama üzerinde üç bin yazıyor.
Üç bin rupi sizinki, üç bin de hanımınki.
Hanım mı? Hangi hanımdan bahsediyorsun sen?
Zeyn, çantamı arabada unutmuşum da.
Anlamadım. Çantanı arabada unuttuysan bu senin suçun, benim değil. Tamam mı? Hem ayrıca ben yabancıların hesabını ödemem. O yüzden lütfen.
Hanımefendi?
Zeyn, dalga geçme. Çantamı gerçekten de arabamızda unutmuşum.
<laughs> Arabamız mı? Şimdi bir de arabam senin mi oldu? Sanırım kocası olduğumu da iddia edecek.
Evet, tam olarak öyle demişti.
Benim nikahıma katıldın mı? Yemek yedin mi? Dans ettin mi?
Hayır efendim.
O zaman onun sözüne nasıl inanırsın? Her söylediğine körü körüne inanacak mısın? Harika. İşte üç bin rupi. Babam her zaman başı sıkıntıda bir kadın görürsen insanlık namına ona yardım etmelisin der. üç bin rupi. Beni dinle kızım. Bir daha sakın bir beyefendiyi kocan olmakla suçlama. Bu ancak bir kabus olur.
Dur, dur bakalım.
Ne oldu memur bey?
Güvenlik kontrolü var. Bir kişi kaçırılmış. Bagajı aç.
Ama ben kimseyi kaçırmadım ki.
Kimseyi kaçırmadıysan korkman için bir sebep de yok.
Hayır, korktuğumdan değil, işime geç kalıyorum o yüzden.
Sizi ben geciktirmiyorum efendim. Bagajı açın. Bitsin. Hadi.
Size en başta içeride kimse yok dedim.
Hey! Bu da kim?
Ne yapıyorsun sen burada?
Hanımefendi lütfen dışarı çıkın. O kim ve arabanızın bagajında ne arıyor?
E, memur bey, o benim karım.
Karın mı? Affedersiniz beyefendi, ben nasıl karınız oluyorum?
Üç bin rupi sizinki, üç bin de hanımınki.
Hanım mı? Sen hangi hanımdan bahsediyorsun? Herhalde kocası olduğumu da iddia eder artık. Memur bey yalan söylüyor. O benim gerçekten karım. Ben onu kaçırmadım.
Kapa çeneni bakalım. Hanımefendi bu adam doğru mu söylüyor?
Benim nikahıma katıldın mı? Yemek yedin mi? Dans ettin mi? Onun karım olduğunu nereden çıkardın?
Benim nikahıma katıldın mı? Yemek yedin mi? Dans ettin mi? Hayır değil mi? Her söylediğine körü körüne inanacak mısın? Bu olaya bulaşmak istemiyorum. Ben gidiyorum.
Hey! Nereye gidiyorsun? Hey!
Memur bey bir saniye, beni tutuklamasınlar. Nereye gidiyorsun? Onlara gerçeği söyle. Dur. Bakın memur bey, durdu. Bakın durdu.
Evet memur bey. Ben onun karısıyım.
Duydunuz mu? Size söylemiştim. O yalancının tekidir.
Hanımefendi, o zaman neden bilerek yalan söylediniz?
Konuş. Cevap ver.
Yalanımla çok ilgileniyorsunuz. Ama niye kocamın yanında rahatça oturmak yerine o küçücük, o küçücük bagajda gittiğimi hiç merak etmiyorsunuz?
Hanımefendi doğru söylüyor. Ortada büyük bir sorun olduğu kesin. Yoksa ona vurdun mu sen?
Yo, hayır, hayır efendim.
Yoksa bağırdın mı?
Hayır efendim, yok öyle bir şey.
Sonuçta hanımefendi çok rahatsız ve ayrıca şu anda çok sinirli görünüyor. Ondan özür dilemelisin. Hadi. Şimdi bir sene boyunca burada durup seni mi bekleyeceğiz? Hadi özür dile, hadi.
Ne? Neden erken kalkmış horoz gibi ötmeye çalışıyorsun ki? Özür dilemeyi bilmiyor musun sen?
Sorun değil. Onu affediyorum.
İyi bak. Ondan bir şeyler öğren. Doğru düzgün bir özür bile olmadan seni affetti. Benim karım binlerce kez özür dilesem bile beni affetmez. Değil mi Patil?
Evet efendim.
Şimdi onu al ve ön koltuğa oturt. Bir daha da böyle bir şey yapayım deme. Hadi.